Yine ilk sıraya koydum. Üzgünüm, bazılarına iltimas geçmek zorundayım çünkü benim için çok önemli şeyler, kilometre taşları bunlar. Ee, içlerinde bir tanesi var ki, e, bilmiyorum biliyor musunuz? Instagram sayfamda insanlar bana normal seslerini, yani normal bir şarkıcılık performanslarını gönderiyorlar ve ben onlara elimden geldiği kadar e, yorumlamaya çalışıyorum. Bazen çok iyi sesler çıkıyor ve kulaklarıma inanamıyorum. Onları da başka insanlarla tanıştırmış oluyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Bu işte yaptığım en güzel taraf bu. Ya beni motive eden tarafı bu. Çünkü bana soruyorlar. Ya diyorlar ki senin aslında bir e, Instagram sayfan var ve buradaki kitleyi büyütmeye çalışıyorsun. Neden kendini büyütmeye çalışmıyorsun? Bu şuna, buna şöyle bir cevap veriyorum. Ben e, ışığıma güveniyorum ve başkalarının parlamasından hiç rahatsız değilim. Bunda anlaşalım. E, dolayısıyla bugün bana ilk ses kaydını atan kişiyi sizinle tanıştırmak istiyorum. Sesini duyduğum zaman gerçekten o kadar beğendim ki tanımaktan da çok keyif aldım. Bir sesle sizi buluşturacağım. Kendini biliyor mu o? Gel hadi buraya. Senem! Bize kendini anlatır mısın?
Ay, çok heyecanlıyım. Heyecanımın kusuruna bakmayın.
Ne?
Senem ben.
Sonunda geldin değil mi?
Evet, sonunda geldim gerçekten.
Ya. O gün gelecek demiştim sana.
İnanamıyorum. Evet, inanamıyorum şu an. Aslında olayın buraya geleceğini hiç bilmiyordum. Sadece bir video atmak istedim. Çünkü sözleri çok enteresan bir şekilde karşıma çıktı. Ee, videoyu da tamamen doğaçlama attım. Çünkü videoyu çekmiştim. Sonrasında sözlerinin e, videosuyla karşılaştım ve direkt ona attım. Ee, beklemediğim güzel yorumlar aldım. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ee, bu şekilde kırk yaşındayım. <laughs> Ee, yeniden e, hayata tutunmaya çalışıyorum. Daha öncesinde ben de sinema ve sahne sanatları oyunculuğu eğitimi aldım ama son sekiz senedir çocuğumla ilgilendim. Çok bir şey yapamadım.
Ah çocuklar.
Yeniden buradayım sözleri sayesinde.
Ne ne adammışım ben. O zaman size Senem'i...
Saçmalamış olabilirim, kusuruma bakmayın, çok heyecanlıyım.
Öyle bir şey yok. Burada herkes saçmalama özgürlüğüne sahiptir. Şimdi bakın bize Senem hangi şarkı söyleyecek.
Birlikte söyler miyiz?
Ben sana destek atacağım, merak etme. Bakın buraya çıktığınız zaman ben destekteyim ha. Kendinizi başınıza bırakmıyorum sizi. Hiç endişelenmeyin. Rahat, sakin, buyurun. Geliyor.
Çiçekler arzumuz ne yalandan yoksun, bırak olsun. Resimleri sen al, mevsimler zaten benim. Hadi olsun. Bölüşürsün şiirler, arkadaşlar, şehirler olan olsun. Artık ne özgürüz ne de özgür ömrümüz. Hadi olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun.
Eşlik edin Senem Bey. Çok güzel burası.
Alırım başımı, başım bir delinedir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Yokluğundan bir kedi alırım, sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep kahır, söyle artık olsun.
Nasıl ama? Yetecek kadar var. Ha? Değil mi?
Artık ne masumuz ne yalandan yoksun. Bırak olsun. Resimleri sen al, mevsimler zaten benim. Hadi olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun. Alırım başımı, başım bir delinedir. Silerim yaşımı, siler ismini şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurur Unuturum, bir mektup yazarım, yokluğundan da bir kedi alırım, sen de anneni çağır, ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır, hep hüsran hep kahır, söyle artık olsun.
Alkış! İşte bu.
Alırım başımı, başım bir deli nehir, silerim yaşımı, siler ismimi şehir, kestirir saçımı, kendimi avuturum, bir gülü kurutur, kurursa unuturum, bir mektup yazarım, yokluğundan da bir kedi alırım, sen de anneni çağır, ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır, hep hüsran hep kahır, söyle artık olsun. Teşekkürler.
Ne oldu be? Döktük mü taşlarımızı?
Ay nasıl içimde kalmış, nasıl içimde kalmış. Ay bir rahatladım, bir rahatladım.
Tamam.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Aha, bir şey geliyordu bakalım. Hadi bakalım.
Evet, e, aslında böyle tam galiba artık herhalde ben bu dünyadan hiçbir şey yapmadan göçüp gideceğim, ölüyorum dediğim. Bir yandan da sanırım, <laughs> sanırım galiba artık hazırım ve bir yerden başlamam gerekiyor dediğim noktada sözleriyle karşılaştım. Ee, sözleri benim hayatıma dokundu. O yüzden <laughs> ve benim yeniden kendime inanmamı sağladı. Onun için onu gerçekten e, burada herkesin karşısında çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu inançla e, devam edeceğimi biliyorum.
Devam edecek galiba. Huu, buna da bir alkış olur mu?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, yaptığınız küçük ama güzel hiçbir şeyi küçümsemeyin. E, gerçekten bu dünyanın sevgi dolu insanlara çok ihtiyacı var.
Fazla evet.
Çünkü sevgi en büyük güçtür. Kadınlarımıza, çocuklarımıza ve hayvanlarımıza lütfen. Ben burada sesimi duyurmak istiyorum. Ee, bir kez daha sahip çıkalım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sözleri çok teşekkür ederim.